Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Tekrardan At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 10 Nisan Perşembe akşam Antalya At Yarışları üzerine değerlendirmelerimi paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarla katkılarınızı bekler. Şimdiden herkese teşekkürlerimizi sunarız. Bu arada gündüz İzmir tahminlerimiz bir önceki videoda paylaşıldı. Gelelim Antalya yarışlarına. 8 koşu, dolayısıyla artık 2 altılı ganyan var. 8 koşulu programlarda bildiğiniz üzere Nisan ayı itibariyle. Birinci koşuyla birinci altılımız başlayacak. 1400 kumda 4 yukarı Arapların şart 4 dişilere ait mücadelesi. Bu koşuda favorimiz 1 numaralı Ateşim olacak. Aprentisi Furkan Çetin idaresinde bu pist ve mesafede etkili derecesi de olan bir isim. İlk atımızdır. Rakip olarak 2 numaralı Zehir Bike Saadettin Boyraz, 3 numara Yürek Kızı Sadık Altay ve 4 numara Irmak Su Müslüm Çelik. Sıralama 1, 4, 3, 2 şeklinde oldu. Birinci koşu, birinci altının başlangıcı için. İkinci koşuya geldiğimizde 2000 metre sentetikte 4 yaşlı Arapların handikap 16 yarışı. Burada ikililerin kazanmasını bekliyoruz. Gerek Aklımcan gerek Gamzelimcan'ın başarılı yarışları. Ayhan Kurşun ve Ahmet Çelik gibi başarılı jokeyleri de deklare etmişler eküri. Ben ekürülerin iyi koşmasını bekliyorum. Belki uygun kilosuyla Tahayyül nasıl bir koşu çıkaracak onu merak ediyorum ama bizim bankomuz burada 3 numaralı Gamzelimcan olacaktır. Hem yedili plase oyunları hem de birinci altından ikinci ayağı için. 3 numara banko ikinci koşuda. Üçüncü koşuyla saat 19'da altılı ganyan başlayacak. 4 yukarı Arapların handikap 15 mücadelesi. Burada ise favorimiz ve önceliğimiz 6 numaralı Taylan'ım. Kaysber temsilcisi Müslüm Çelik'te ilk atımız, rakip olarak 3 numara Umut Dayı Mehmet Kaya ile görüyorum. Onun dışında 2 numara Doğan Kaan yazılabilir. O da bir Kaysbert yavrusu çünkü. Ve son olarak da burada 10 numara sürprizi Nida Hatun bomboş kilosuyla Hakan Yıldız'la düşündüğüm isimdir yeri olanlara. Sıralama 6, 3, 2 öncelik 10 da sürpriz. Dördüncü koşu ikinci ayak 1400 sentetikte 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi. Burada favorimiz 7 numaralı Mr. Nalçakan Ahmet Çelik idaresinde. Rakibi 4 numara Endowed Mehmet Kaya. 2 numara Bay Sargın Saadettin Boyraz. Ve son olarak da sürprizi 10 numaralı yarış gören Palacan'dan bekleyebiliriz. Sıralama 7, 4, 2, 10 şeklinde oldu. 7, 4, 2 ve 10. Geldik 5. koşu Antalya Emniyet Müdürlüğü koşusu 2100 metre sentetikte düzenlenen bir yarış. Bu koşuda açıkçası öncelikle favorimiz 5. koşuda 5 numaralı Nal Döken Rüzgarı olacak. Rakip olarak kendisine burada 4 numaralı Foodroyant yazılabilir. Daha sonra 7 numaralı Mandacan ve 8 numaralı Another Banger uygun kilosuyla sürprizle değerlendirilebilir. Sıralama 5, 4, 7, 8 şeklinde oldu. 5. koşuda, Antalya'daki 5. koşu.
Antalya Emniyet Müdürlüğü koşusu bu arada bu yarış. Sıralama 5, 4, 7, 8 şeklinde oldu. 6. koşuya geldiğimizde burada bankomuz var. Aracı Ekürüsü'nün safkanları. Bu kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlere ait 2100 metre sentetikte iyi koşmalarını beklerim. 7, burada 5 numaralı Quantum of Solace Ayhan Kurşun'la bankodur. Burada ciddi rakibi Sedat gibi gözüküyor ama biz 5 numarayı tek tutuyoruz burada. 4. ayak oluyor ikinci altılar için 5 numara banko. 7. koşu 2200 sentetikte 4 yukarı İngilizlerin şart 3 koşusu. Burada iki at arasında kararsız kaldık. Şimdilik ayrım yapmadan ikisini de yazacağız. 2 numaralı Master Classman Ahmet Çelik ve 3 numaralı Neurosurgeon Mehmet Kaya. Her ikisi de handikap puanı olarak bu grubun çok üzerindeler. 2-3 yazıp burayı rahat izlemek istiyoruz. Son koşu 1400 sentetikte 3 yaşlı İngilizlerin meydan mücadelesi. Burada favorimiz 7 numaralı Joshiro olacak. Ayhan Kurşun'la güçlü orijinin hakkını vermesini bekliyoruz. Bir kez koştu, ikinci oldu. Rakip olarak 1 numara Artax Mehmet Kaya, 4 numara Touch of Sleep Mehmet Akyavuz ve 5 numara Zaganos Müslüm Çelik diyoruz. Sıralamamız 7, 1, 4, 5 şeklinde oldu. Bu şekilde 8 koşulu programı kısaca yorumladık Antalya için. Tabii ki bunlar bizim şahsi düşüncelerimiz olup sizler kendi fikirlerinize göre hareket ediniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Eğer tahminlerimizi yazamadıysanız web sitemiz üzerinden ücretsiz bir şekilde şablonlarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.